Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Survivalcraft yüklenir onu göstereceğim. Ama önce iki tane şey göstereceğim daha doğrusu. Biri Survivalcraft nasıl indirilir, ikincisi ise Survivalcraft'ta nasıl harita yüklenir. İlk önce Google'a girip bir tane link vereceğim arkadaşlar. O linkten indireceksiniz. Bu link arkadaşlar iniyor. Buradan indirebilirsiniz. Üsttekine tıklayınız. Tıklayın. Sonra siteler çıkar. Oradan alt köşeye yapın. Sonra bir şey gelecek arkadaşlar. Resource lazım. Ona giriyorsunuz. Ve oradan yana çevirip download kısmına giriyorsunuz. Burada Survivalcraft olacak ve yükle yükle diyorsunuz. Yükleniyor. Şimdi nasıl harita yüklenir geçelim. Survivalcraft'a ilk girdiğinizde böyle bir şey çıkar. Öncelikle Survivalcraft böyle bir açılım yapar. Buradan single player'da bir sürü map'ler falan görebilirsiniz. Bunlara geçelim. Single player yanında get content var. Ona tıklayın. Ve private'in altında community vardır. Ona tıklayın. Bu artık istediğiniz her şeyi indirebilirsiniz. Yukarıda sağ üst köşede all items yazar. Onun yanındaki 3 nokta yere tıklayıp world yaparsınız. Ve burada map'ler çıkar. Ve bir tanesini download tıklayıp download deyip indirebilirsiniz. Buradan da oynayabilirsiniz. Arkadaşlar. Ve ben şimdi bir gireyim. Bakın gerçek mi değil mi? Evet, şunları. Game over. Burada arkadaşlar oynayabiliyoruz. Bakın şimdi bakalım oynayacağız mı? Arkadaşlar devresini de göstermek isterdim ama gösteremem. O yüzden İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlamayı unutmayınız. Ve intihar yapalım ve videomuzu bitirelim. Bye bye. Ölmedik. Bye bye.